Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed, videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomuza sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Daha demin bir iki sandık açtım, bir de maç kaybettim. Aslında onları videoda yapacaktım ama <laughs> videoyu çekiyorum zannettim. Daha doğrusu o video fail oldu. Videoyu çekiyorum ve birileri girerek videoyu fail etti. <laughs> Bir garip konuştum. Hemen arkadaşlar bir maç döndürelim. Ha, maç durumlarımı söylemeyi unuttum. Bir dakika. Hemen maçı kazanayım. <laughs> Şimdi şöyle. Bir de şöyle. Vur bir iki tane. Goblinler mi kullanıyor? Ya abi böyle deste olmaz ki. Nasıl bir deste? Neyse. Bizim için daha iyi. Bu ne ya? Bütün eskiler burada. Dur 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 dur. Şöyle bir at. Tamam, orayı yıkamaz zaten kendi başına. Yetmiyormuş gibi bir de mezarlık atacağım arkadaşlar. Zaten iksirim yetmiyor. Tam lafına yettik yani. Hadi be! İşte bu! Bir iskelet tarafından öldürüldünüz. Sıkıntılısınız. Şu an hemen bir kulemi almak için uğraşacak. Ama ben onu aldırmayacağım tabii ki de. Direkt kralını alacağım yani. Hop at! İşte bu. Hemen şunu bir atalım. Sonra 5'e 1 cadı alacağım. Cadıyla oranın canını düşüreceğim derken aklıma bir şey geldi. 10'da 10 yapalım. İskeletlerle can düşürelim. Sonra cadıyı yollayalım. Değil mi? Yo. Şimdi bir tane daha dolarsa yaparım. Dolursa. Dolursa. Tamam. Bak mini Pekka. Burada ne var? Hadi. Bir de iskelet ordusu. Gerek kalmadı. Yine abicim üst üste iki kuleyi sadece bir iskelet aldı ya. Ya yuh ya. Gümüş sandık geldi.
<laughs> Çok güzel. Şimdi bakalım yeni bir şey mi var? Aa, Goblin kulübesi gelmiş, haberim yok yeni olarak. Hemen şunu bir kullanalım. Ben şimdi bunu neyin yerine kullansam? Ya eskiden bunu goblinlerin yerine koyuyordum. Goblinlerin şey diğeri. Ama şimdi biraz zor. Bunu kullanmayacağım ben. Bu ne? Oo, destansları isteyebilirim. İşte bu arkadaşlar. Ben direkt cadı isteyeceğim. Bağış yapalım. Ve inanmıyorum. Oh tamam. Level atladık sonunda. Ne? Bu ne? Başarı mı? 25 kart bağışla başarımını. Ve oh be, sonunda 4. seviye oldum ha. <laughs> Arkadaşlar diğer fail olan videoda da geçmek için şey yaptım. Tam zaten gördüğünüz 77 şey kaldı. Bar kaldı. Dedim herhalde bundan sonra olur. Baktım bundan sonra da olmadı. Dedim herhalde bundan sonra olur. Baktım bundan sonra olmadı. Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu arada niye uzun süredir video çekmiyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı geliştim. Intro koydum. Onun dışında artık montajlar yapıyorum. Mesela şurayı bir yakınlaştırayım mı? <laughs> Yakınlaştırdım. Uzaklaştırdım. Evet, böyle şeyler arkadaşlar, yani gerçekten çok çalışıyorum ve çalışmam uzun sürdüğü için de bayağı bir gün video çekemedim arkadaşlar. Neyse, hemen bir maç daha atalım. Şimdi şöyle bir şey atarım. Atarım. Atarım da atarım. Atarım. Dev direkt oraya saldıracak değil mi? <laughs> Sıkıntınız büyük. İlk kuleniz gitti. Biraz dondu. Evet, ilk kuleleri rahatlık içinde, huzur içinde gitti. <laughs> Dur ile Valkür. Sen ne diyorsun? Ha? Bak goblinler burada, mezar taşı var. Güzel güzel. Eğer şimdi saniye dolarsa biz yine kazanmış olacağız. Şuraya alırsam. Oradan cadı atıyor. Sıkıntı değil. Şunu bir atarım mesela gözün önüne. Kendi çıkardığı şeyi kendi ölüyorsun ya. İnanmıyorum ya. Bu ne ya? Haksızlığın dibine yaptınız şu an siz. Biz de haksızlık yapıyoruz. Oha! Kusura bakmayın arkadaşlar ama yani abarttı. Değil mi emoji? Yanında emoji var. Zaten görmüşsünüzdür bu zamana kadar. Söylemek için geç kaldım. Alın lan 2 beşliğe karşı teksiniz. Bak dev orada ne var? Bak dev görsün mü onu? O iki cadı çok fena sıkıntı. 3 cadı mı yapacaktı? Arkadaşlar kaybettim ya. Yuh. Uf ya. Yuh diyorum ya. Uf ya. Uf ya. Uf ya. <laughs> Şimdi bir hemen olayı göstereyim ben size.
Yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, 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 zafer. Onun dışında yine zafer, yenilgi, yenilgi, zafer, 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 yenilgi, zafer, yenilgi, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi. Açıkçası öyle gidiyor işte. Bayağı bir şey var. Neyse arkadaşlar. Hemen şu taç sandığını da açıp bitirelim. Tamam. İki tane üçlük maç kazanmamız gerekiyor. Ben hemen kazanıp geleyim diyeceğim de olmayacak. Video çok kısa olur. Videonun kısa olmasını istemeyiz değil mi? Pekka biraz yavaş ol bakayım. Ya abicim 3 taçımı alıp gidiyorum ya. Sadece 3 taçımı alıp gideceğim. İstediğim sadece bu yani. Bir. Oha, o dev orayı aldı. Bir dev yani bir şey alabiliyor mu? Prens mi? Hayır. Hayır, kabul edemem. Bak neler var. Seni öldürecekler.
Abi tamam arkadaşlar, tamam. Ben daha fazla sinirlenmeden videoyu kapatalım. Bir prensin olsa aslında alırım. Neyse. Arkadaşlar ilk saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.